Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Erkenden başladım çünkü rakipte Asmo'lar var. Asmo, Kazuya, Shauri falan var. Birlikte aynı anda eşleştik. Oynamaya çalışacağız. Bakalım kim kazanacak. <laughs> Böyle küçük bir etkinlik yapmaya çalıştık. Herkesle bir gün önceden anlaşmıştık. Bugün eşleşeceğiz, oynayalım falan filan diye. Bakalım neler yapabileceğiz. Ben Itachi, Kostra, Sora ve Ash var. Kazuya, Asmo, Shauri ve iki kişi daha bulunuyor. Bakalım.
Welcome to Mobile Legends!
Kapışacağız. Herhangi bir şey yok böyle illa kazanacağız, kaybedeceğiz. Kaybedebilirim, bu maçı atacağım ben yine de.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Böyle değişik bir içerik yapmış olalım. Ranked eşleştik bu arada.
Smash them!
Bilginiz olsun.
All troops deployed!
Bu kadar yeterli. Şimdi oyna bakalım. Akai sondan aldım ben. Rakip pick'e göre Akai gider diye düşündüm. Dedim Akai oynayayım. Okey. Bu kostüm çok havalı lan. Bu kostüm oynayan bir tane o tipi çocuk vardı. Çok eskilerden böyle. Kaç sene oluyor? 3 sene 4 sene oluyor galiba. Tam o tipisiydi ya. Sadece bu kostümle oynuyordu. O zaman Akai tabii böyle futbol topu gibiydi. Yan dönmüyordu da içe doğru böyle ileriye doğru değişik bir dönüş stili vardı. Merhaba. Merhaba. Bizimki öldü mü lan?
First blood.
Aynen. Olsun, problem değil. Şunu da alırsam 4 seviye olacağım ben. Sonrasında bir oyun yapmaya çalışabiliriz aslında. Beatrix Van Van'ın görüşünü aldığı için alandan çıktı. Yok, Beatrix'i kesemeyiz. Maviyi aldım. Helal lan sana. Küçük gitti. Şunu biraz korkutabilirim aslında. Serhat. Ne yapıyorsun? Minyon kaçırsın bir tane.
Request backup.
Bu soruda beni görmedi.
An enemy has been slain.
Güzel. Bunu da sıkıştırdım. Güzel. Blues çalındığı için 3 seviye kaldı Hayabusa. O yüzden onun bayağı oyunu bozuldu. Şimdi bir şeyler yapacağım ona. Baskın baskın yapacağım. Blue'larını hep çalmaya çalışacağım. Turtle çalmaya geldi.
Slain the turtle.
Bayağı düşüreceğim bu arada ama ultim yok. Ben kendi ormanımı döneyim. Daha sonrasında Blues'unda bir fightlamaya çalışabiliriz o zaman. Öyle yapalım. Canın yok. Okey, ben tek başıma da hallederim. Tank oynuyorum. Gel buraya orman. Şimdi çarpı saklayacağım çünkü.
Battle spell
Geldim geldim. Gelmeyecek mi almaya? Sanırım şey yapmayacak, hiç denemeyecek bile. Okey, problem değil. Seviye farkı yavaştan açılmaya başlıyor. Bu gidişle olur gidersek 2-3 seviyeye kadar açılacak. Alt ormanı da döneyim. Red'i de alayım.
Initiate retreat.
Okey.
Request backup.
Geliyorum, orada fight diyebilirsiniz. Yardım edeceğim ben size. Hayabusa da geliyor.
Initiate retreat.
Hayabusa'yı burada bir yerde yakalayabilirim. Güzel. Burayı bozalım. <clears throat> Çok iyi. Beni kesemezler ya. Hadi Matilda at ikincisi gel, öleceğim. Öldüm. Kesermişler. Ve evet, Hayabusa'nın oyunu bayağı bitti. <laughs> Akif şu an oyunun bitti yazıyordur. Normalde atmazdım. Bu videoyu böyle çekip atmayacaktım. Asmo dedi ki bana, Akif diyor paylaşacak falan dedi. Öyle deyince ben de dedim o zaman ben de kaydedeceğim lan, ben de paylaşacağım. Sanırım biz kazanacağız gibi gözüküyor. Çok fena öndeyim.
Ally has been
Ava giden avlanıyor. <laughs> Bu arada öyle bir ciddiyet middiyet yok arkadaşlar. Öylesine oynuyoruz. Çok böyle şey yok, şöyle oynamış yok böyle oynamış. Vatan millet kurtarma maçları değil. Söyleyeyim. Gelebilir Hayabusa denemek için. Geleceğim geleceğim ya. Çarpım yok da. Süper. Hadi lan. Çok iyi, tamam. Çok temiz burası.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Belki bunun tam tersini de yaparız arkadaşlar. Konuşayım. Belki kabul ederlerse ben bu sefer karşı takımdan olurum. Onlar bu takımdan olur. Bunu da sonra yaparız. Lentin arkadaymış. Gel burayı alalım Emrah. Red'de mi Hayabusa? Yok. Red'işim çıkıyor. Daha sonrasında Blues'u da çıkacak. Blues'una da bir agresiflik yapabilirim. Böyle videoları seviyorsanız like atın, yorum yapın. Çok iyi tuttu lan. Ama ben bozarım orayı.
Slain an enemy. Ally has been double kill.
Süper. 2 kill de bana kaldı. Acayip fazla öndeyim ben şu an.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Gelin basalım ya. Bir şeyler yapalım. Gelin. Bizimkiler botta katakulli yapıyor. Mid minyonları temizleyelim hemen. Yardım et bana. Lan. Reis. Ne? Bak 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 bak. Allah. <laughs> Vermiyorum lan size bal. Vermiyorum lan. Bunu da tuttum. Bir daha vurdum, öldü. Çok güzel. Bu tutacağım ha burayı. Gelin. Şşt, gel. Merhaba merhaba merhaba. Hadi be hadi be. Sağ ol.
Killing spree.
Merhaba. Ne yapıyorsun lan Akif? Oho, öldü o da. Kazandık biz bu arada bu maçı. <laughs> Oh. Dakika 8 olsun, direkt 4 yapacağım.
Mega kill.
Oho, herkes öne geçmiş ya. Çok iyi durumdayız.
Request backup. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Bıt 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 bıt. Güzel. Orayı yakalarım, oynarım. Geri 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 geri. Selamun aleyküm. <laughs> Ne tuttum lan orayı.
Merhaba merhaba merhaba.
Okay.
<laughs>
Okay. Request backup. Your team destroyed a turret.
Sanırım ikinci Lord'a kadar uzar ya. O kadar deflerler diye tahmin ediyorum.
Your team destroyed a turret.
Nasıl bir işlem uygulayabiliriz diye bakıyorum.
Team destroyed a turret.
Açık göremiyorum. Sıkışaydı var ya. <laughs> Denedik en azından. Freeze atın. İkinci Lord'da <laughs> şey olsun. <coughs> Oynarız birkaç maç daha ya. Atarım. Kazanırız, kaybederiz. Çekerim hepsini. Bu ilk maçımızda. Diğerlerini de atarım. Bronz böyle ağır beni sikmedikleri sürece atarım galiba. <laughs>
Initiate retreat.
Almayın minyonları. Ben onun ormanını böyle dönüyorum. Zaten 10 seviye, 4 seviye geride benden.
Initiate retreat. Launch attack. Request backup. Initiate retreat.
Girdiniz de. Onlar iyi agresiflik yapmadı, yapsalar bir şeyler çıkabilirdi oradan. İtin koridorları. 15. saniye falan olunca itin. Direkt Lord yapalım. Lord'la beraber de bitiririz galiba. Ne habersiniz? Bam çiki bam bam. Aşkım böyle söyler. Bam bam bam. <laughs> Güzel. Bu Lord'la beraber içeriye girip temiz bir şekilde bu maçı bitireceğiz.
Retreat.
Arıyorum şu an. Yakalasam indireceğim direkt. Ne haber? <laughs> Yemedi. Şöyle bozayım. Bizimkilere vurmasınlar. Bizimkiler vursun arkada kalanlara. Çok güzel. Buradan biter bu maç. Öldü bu da. Çok iyi. Bu şekilde. Arkadaşlar bu maçımız bu şekilde. Bütün partları bir videoda atmayacağım. Yavaş yavaş atarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. <laughs> Yendik. Bakalım diğer maç ne olacak. Onu da atarım. Bugün yarın falan atarım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün popol kupa oynayacağım. Trio girdik. Bakalım neler yapabileceğiz. Karşımda Leslie var. Leslie'ye karşı popol kupa oynarken ben genelde eziyorum. Ama bu sefer istediğimiz gibi olabilecek mi? Yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Çıkar kafanı Leslie. Neredesin? Çalıdan çık. Bu ara iyi sardım Popol Kupa'ya ya. Baktım ADC falan kalıyor. Direkt kilitliyorum Popol Kupa'yı. Sarıyor. Sardı. Sanırım biz bu kardeşe sadece son vuruş fight'ına gireceğiz. Bizimkini pertingen ettiler. Geliyorum orayı. Keşke kill bende kalsaydı. Neyse problem değil. Merhaba. <laughs> Oynuyorum ya şu çarı. Gerçekten oynuyorum.
Bir base atalım. Can değerimiz gerçekten çok düşük. Daha sonrasında Leslie ile fightlamaya devam ederiz tekrardan. Kimi de var. Kimi bizim için biraz sıkıntı olacak. Onun için Athena satın alabiliriz. Duruma göre bir bakalım işte. Hallederiz. Ha, Digi AP bu arada arkadaşlar. Digi'nin AP olması işimize geliyor. Kurdu göndeririz. Direkt ultisini alırız. Hemen tek yer bizden o da.
An ally has been slain. Initiate retreat.
Şöyle biraz vur bana kanka. Hiç sorun yok. Ben gold kasacağım. Bir tane daha. Lan bir tane daha. Hah, 230 yeter bana kanka. Eyvallah. Çeyrek canımı da aldın. O da senin ayıbın olsun. Bak ulti de atıyorsun.
The enemy has slain the turtle.
Güzel temiz gold kasıyoruz. Bu şekilde devam edersek üzeriz. Oh, solo kill mi geliyor? Solo kill mi geliyor? Gelmedi. Bir base atalım. Canımız çok düşük. Bokunu çıkarırsak ölebiliriz. O yüzden işimizi garanti yapalım. Farmı zaten o da base atar, iter diye, itmez diye düşünüyorum. Shutdown. Kiminin shutdown alması biraz sorun oldu. Oyun uzarsa kimi bana sıkıntı. Taraya taraya slow verecek, ona yetişemeyeceğim. Ne yaptı lan Gusion? Kesti valla. Öyle böyle bir şey yaptı, kesti. Ben kesemez diye düşündüm. Bu çocuk base atmamış. Merhaba o zaman. Bir de zıplatayım. <laughs> Teşekkür ederim base atmadığın için. Bir kill aldım. Eleman burada. Alamadım. Köpeğe W attı lan. Bayağı vurdum ben aslında Digi'ye. Gelip tamamlayabilirsiniz. Ultisi duruyor galiba ama. Evet.
Killing spree.
<laughs> Bizimkiler pert oldu sanırım. Valentina da öldü. Evet. Kimi kasıyor. Kiminin farmı şu an gayet iyi. O farmı biraz daha geliştirirse bilmiyorum bizim takımı üzebilir mi ama beni üzeceği kesin. Atlas'ı da üzecektir. Çünkü saflaştır girmiş. Bizim Gusion da biraz değişik kombolar atıyor. Düşürebileceğini sanmıyorum açıkçası. Emran Kimi'ye.
Çok güzel. Kimi düştü?
Request backup.
<laughs> Ulan Emrah.
オッケー。
Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atarak, yorum yaparak destekte bulunabilirsiniz. Böyle atarım yani, yazın. Güzel. Tamam, gel geriye. Bir daha vuralım. Bunu base atmaya zorluyorum. Ya da ölecek, bizim biri gelip tekleyecek. Köpek öldü. Bir tur çıkalım, köpek yok çünkü.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Güzel.
Launch attack.
Kritik yerlerdeki görüşleri aldım. Bizimkiler bakar bakar artık pusar. Aynı bu şekilde. Güzel. Ölmüş olabilirim. Galiba öldüm. Leslie de geldi. Yetişmedi vallahi menzillik. Köpek bug'a mı girdi? Orada bir şey oldu, anlamadım. Sanırım o kalkanı almadım. Niye almadım bilmiyorum. Sanki kalkan gelmedi, köpek dolandı, geri dönmedi, bir şey oldu orada. Oradaki fight'ı kaybediyorlar. Ben burayı temizleyeceğim. Oğlum kule bana döndü. Tamam, direkt şey yapalım. Şunu da alayım, base atacağım. Normalde Akdeniz'de canım çekti ama dediğim gibi çok fazla bokunu çıkarmayalım. Athena'yı alıyorum. Kimi önde kimi beni bir yakalarsa tekler. Athena'm olsun, o kadar kolay düşmeyin ben. Sonra fight'larda iş yapabilelim. Güzel. Bu da öldü.
Kaja burada. Bizimkiler acayip düşüyor. Düşmemeleri lazım.
もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
Ha, Akdeniz bana mı nasip oldu lan?
絶対に奴らをびっくりさせるんだな、クバ。
Aslında o Leslie'ye bir oyun yapabiliriz ya. Gel oğlum. Gitti. İyi tamam, farmlayayım. Burada yoktur kimse.
バカ4人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
Bunu da alayım. Allah'ım yarabbim. Leomord. <laughs> Kardeş kardeş farm açacağım. Niye benim peşimdesiniz? Bak düştün. 5 kere kesmişler falan seni. Bak hani böyle dan diye atlıyorsun ama. Ah ah. Lord mu yapıyorlar? Bizimkiler yaptırmaz ki Lord.
僕のポポはもう
Aa yaptılar lan valla. Valentin öldü galiba. Kaja ultisi boşa çıktı. Leslie de comeback atıyor. Bak sorun oluyor bu. Şuna vurayım az.
邪魔をしないでって言ったのに。
Ben onu izliyorum, o beni üzüyor. Güzel. Digi'ye de bayağı vurdu. Tamam. Aman şey yapmayın. Vurdurmayın. Aman vurdurmayın derken. Tamamlayayım diye attım flash'ı. Kestim. Shutdown aldım galiba. Ama öldüm. Bu maçı kaybedebiliriz bu arada. Fight'ları gerçekten çok iyi. Fight pick'leri bayağı iyi. Şuna baksana. Çekiyor ama sonra geliyor Kaja onu çekiyor. Sonra <laughs> kimi kesiyor. Acayip uzun fight'lar dönüyor. Leomord'un hiç farmı yok. Leomord'un farmı olsa biraz daha üzecekler bizi demek ki.
ほぼ最高の、そして唯一の友達。
Helal lan Emrah. Öldü ama gene shutdown aldı, helal.
逃げるな。まだ遊び足りてないんだよ。
Buraya dizmiş bombaları, Allah'tan köpek var ki ben yemiyorum. Bir de AP ya, vurur bayağı. Köpeğin bile yarı canını aldı. Buradan biri gelecektir, toplanın. Hadi oğlum. Tamam gir, ben seni de desteklerim.
僕のポポはもうお前を狙ってるんだぜ。困ったな。もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
Öldü bu galiba. Ölmüyor lan, köpeği de kesti. Kaç kaç diyar kaç. <laughs> Bizimkiler kimi indirdi. Kaçalım Leomord'dan.
本当に面白くないやつらだな。
Çok iyisin. Oynayabiliriz. Ben Leomord'u fokuslayacağım. Hadi köpek. Atla. Kupa. Kupa niye atlamıyor lan? Alanın içinde ikisi de niye atlamadı acaba? Şerefsiz hain kupa.
正直に言うと、バカ4人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
Doğa rüzgarı lazım. Leomord üstümüze atlıyor. O atladığında tek yemememiz gerekiyor. Çok iyi. Güzel. Biri gelirse ultim var. Oynayabiliriz. Bayağı vurdum. Kaja burada. Kaja'yı fokuslayacağım bir tur. Kimseyi tutamasın. Bak Kaja'yı kaç saniye oyaladım. Yapacağı şeyi fight'ın sonunda yapmak zorunda kaldı. Süper. Buradan sanırım biz maçı bitiririz Lord'la beraber ya. Desertlenme lazım. Ama maç bitecek.
最高の。
ポポルの邪魔をしないでって言ってる。
Leon'un hasarını çok iyi dodge'ladım. Bitti maç ya. Hadi lan. Base'e vurun, ben vursam şimdi öldürecekler beni.
Double kill. Killing spree.
Arkadaş. Hah, vurdular. Bu videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. MVP'de olmuşuz. O zaman görüşürüz. Bay bay.